Ne oldu? Ayrı ya.
Evet dostum, bugün Ada Simulator oynuyoruz tekrar arkadaşlarla. ProGamer var. Sonra sonra Abdül var. Abdül Reis, başka kim var?
Berk var.
Berk var. Başka Novax Patron var. Başka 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 başka. Evet. Siz de gelirseniz sizi de oyuna alabiliriz.
Yani videoya çıkabilirsiniz.
Aha, karşıda bir tane U F O var dostum.
Diyorum abi.
Evet, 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 evet dostum. Lanet U F O. Oh! Su geldi bir anda. Suyu hesaplamadım.
Jeton kullanabilirsin. Jeton kullanabilirsin.
Yok be yani, ben jeton meton kullanmam. Öldüm öleceksin.
Sen de zıplama ve koşma şeylerini alabilirsin Erci amca.
Biliyorum.
Bak. yüz beş, elli,
Düt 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 düt. Düt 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 düt. Tamam, ben alıyorum.
Demediler be.
C ile kullanacağız üç tane. Sadece yüz elli para. yüz elli para dostum. Bir tane daha alalım.
Çıktı onun gibi.
Tamam, dokuz tane. Götümüz sıkışırsa kullanırız dostum. Bir tane daha. Tamam.
on iki tane.
on iki tane zıplamam oldu. E, yüksek zıplamadan. Küçük zıplamadan da alalım gidelim. Ah, alamadık. Koca zıplamadan aldık.
Küçük zıplamadan almadık.
Bir
Kanka bu ne lan, ayaklarına ne oldu?
<laughs>
Anam.
bakalım.
Buz yaptılar.
Öldüm.
Dostum
Ne diyor?
Ee,
kaçalım buradan. Buzdan kaçalım. Buraya kaçalım.
Abdullah abi zıplamayı kullanarak geçti buraya.
C'ye basınca otomatik kullanıyor değil mi?
Evet. Pro Gamer sana ne oldu?
Ufko değil.
Etrafından şekerler falan çıkıyor.
ProGamer şekerlenmiş.
Rengarenk.
Şeker çocuk pro.
<laughs>
De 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 de.
Dostum üst üste çıktı.
Ana!
Aa!
Ne oldu be? Ya
Üç kişi aynı anda.
Öldü.
yanımızda yanardağ çıkmış dostum. Bu kız kaslı mı bana mı öyle geldi? Kameraya çıktın kız. <laughs>
<laughs>
Ana kafasına top düştü. Öldü. Kanatlı lavuk kazandı. Oh yeah dostum.
Az daha ölüyordum.
Berk. Hoş geldin Berk. U F O'ya dikkat edin dostum. Lanet U F O bizi C ile kaçarım valla. Aman tanrım. Şi-, kaslı kızı tutup attı bir yere.
Aa, ölecek.
Aman tanrım.
Hayır.
Aman tanrım. Kanatlı birini tuttu ve attı. Kurtuldu, o öldü. U F O'daki öldü.
Oluyor lan?
<laughs> Dikkat edin.
U F O...
Dikkat et.
Ah! Kafamıza top düşebilir. Dostum korkutuyor.
Ben burada
Ah! Ay! Korkuttunuz lan beni.
<laughs>
Öldü öldü.
Çok fena korktum. Dostum yine de çaprazındayım.
Yanda kılıçlı var.
Bana gelene kadar onun kılıncı gider diyeceğim de şu toplara dikkat edin, kafanıza gelmesin dostum. Oh! Beni öldürdü. Ya dostum ya. Hayatta kalmak istiyordum ve mücadele etmek istiyordum. Birinci olmak istiyordum dostum. Abdül de gitmiş. Abdül ikimiz gittik.
Ben öldüm.
Düdüt düt düt düdüt düt düdüt düt düt düdüt düt düdüt düt düt.
Burada aşçı var. Arkanda aşçı var. Giyelim.
Dostum bu sefer zıplamayı yerinde kullanacağım ve hayatta kalacağım. Düt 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 düt.
De de zıplama var. Hani ikisi
Yani zıplamayı götüm sıkıştığında zıplayıp kaçacağım. Buradan diğer adaya zıplayabiliyoruz değil mi Abdül?
Aynen zıplıyor. Mesela bak ben zıplayabiliyorum.
Anam!
Ya.
Aa, yapamadım ya oğlum. Niye zıplayamadım? Ayaklarımda çıkmadı değil mi? Bu el birinci olacağım dostum. Hadi dostum.
on beş dakika sonra tekrar açacağım.
Birinci oluyoruz şimdi. Oh yeah.
Ha, hadi lan oradan.
Gör oğlum nasıl birinci olunur.
U F O yaz, U F O yaz, U F O.
U F O mufo değil, aldım ben U F O'ları.
E, çalıştır U F O'yu.
Bak zıplamam var. Kaç tane? on yedi tane zıplamam var.
Çalıştır U F O'yu. Milleti at sağa sola.
Götüm sıkıştı mı zıplayacağım oğlum ben.
U F O ile milleti sağa sola at.
Biliyorum U F O. Anam! Ay zıplamayı boşuna kullandım. Aa! Aa! ProGamer uçarken videoya koyacağım oğlum seni.
Bir bağırırım var ya.
Benim de benim de uçarken videolarım var. Uç bakayım. Helal, yok oluyor bak. Gökte yok oldu. ProGamer yok oldu. Sinek gibi oldu dostum. Bit gibi. Mikrop kadar kaldı gökyüzünde. Evet dostum. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölüm yok. Deminki gibi zıplayamadım demin. Yine öldüm salak gibi. Allah'ım yarabbim ya.
Bir bağırırım.
Bu ne veya temelli böyle. Anam birinde bomba var. Dikkat edin lan. Bombalı çocuk var orada bir tane. Bize doğru gelirse hemen zıplamayla kaçacağım dostum.
Geldim size doğru şu an.
Benim de zıplamam var.
Ama.
Adama gidiyor. Ne vallahi bacağımı.
Aman tanrım, iki kişi birden öldü.
Kesmeyin bacağımı.
Abdül öldür onu Abdül. Helal sana be. Yaşa Abdül.
Allah.
Yaşa Abdül. Evet hala adamız sapat ama değiştireceğiz şimdi adayı. Burada sakat bir şey çıkacak diye içimde bir his var dostum. Gelin gelin. Yan adaya. Kankalar buraya.
Burası o adadan şüphelendim. Bakın şimdi o adada bir şey olacak. Çünkü üç eldir hiçbir şey çıkmadı orada. Lan çık sudan, çık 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 Pro Gamer.
Ya bir şey olursa?
Korkutuyorsun beni Pro Gamer.
Burada kalırsak ne olacak? Burada öldürsek?
Dostum burada yaşayacağız. Bu ada lanetli değil. Aman tanrım, kılınç çıktı. Kılıncı alacaklar şimdi.
Uzay gemisi. Uzaylılar bizi alacak. Bak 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 bak.
Aman tanrım.
Ay!
Dostum bu salak bize musallat oldu. Defol git lan öz.
Bizi alacak, bizi alacak, bizi alacak.
Yok lan dur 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 dur. Bize gelme, bize gelme.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Hayır. Kaçtım.
Oh be oh be oh be kurtulduk. Oh ye, ben de zıplayayım dostum. Hala aynı adadayım.
Beni ittiriyor bak bak.
Hala aynı adadayım.
Ben de buradayım.
Geliyorum baba.
Dostum hala aynı adadayız ve ve aynı adada savaş veriyoruz dostum. Koş koş koş. Çabuk ama çabuk. Hadi dostum yetişebilirsin. Uzay gemisi bize gelmiyor. Bacon salağını yakalayacak sanırım. Ne oldu lan? Laga girdim lan. Hadi dostum. Birinci olmalıyız. Oo, uzay gemisi. Bin hemen ona. Kafanın üstünde uzay gemisi çıktı.
Kafama düştü.
Dur ben alacağım onu.
Demiyorum, kafama düştü.
Şimdi ben bu salağı alacağım.
Kafama uzay.
Bekle dur dur dur.
Aa.
Git öbür uzay gemisini al kanka. Kanka öbür uzay gemisini al.
Diyorum. Adamı.
Öldürdüm. Kanka öldürdük. Biz kaldık biz.
Öldürse artık. Aa, ben öldüm. Yaşıyor mu? Yaşıyorum. Az daha ölüyordum bak.
Gel hadi gel. Kanka ölme be.
Demiyorum, oyun bana.
Gel. İkimiz kaldık zaten.
Tamam geldim.
Oo, az sonra bizim heykelimizi dikecekler dostum. Oh yeah. Aa!
Ben öldüm.
Lan niye öldün lan?
Oyun de bilmiyor.
Ben kaldım sadece. Şimdi benim oraya heykelimi dikin lan. Hmm. Neden bekliyor diye merak ettim de. Acaba dedim Pro Gamer gökyüzünde mi hala?
Ben oradan gökyüzünde
Hala yaşıyor mu?
Ben niye bekliyorum? Kimi bekliyorum onu da anlamadım. Tam ben kendimi öldürecektim. Su gitti. Aa şunu alabilirim lan.
Ne kadar ölecek şimdi.
üç iki bir öldüm. Öldüm. Artık ölelim ya.
Öldü.
Ölelim değil mi?
Oo, çok güzel sandık verdi.
Aynen bana da verdi. Dur bakalım açalım şu kasayı. Oo üçümüz varız dostum. Hemen dans edenlere bakın. Aa beni ikinci yaptı.
Aa,
Pro Gamer'ı birinci yaptı. <laughs> Kafayı yedi oğlum bu.
nasıl?
Dostum beynini yedi oyun. Ben birinciyim aslında. Pro Gamer birinci oldu. Neyse boş ver. Üçümüz birinciyiz ya, yeter.
Ya.
Dostum bu adada duralım.
Bekleyin.
Bu ada lanetli bir ada değil. Bu ada. Bu ada.
Sıçtır oradan manyak.
Bu ada çok süper bir ada dostum. Bu adayı bırakmayın.
Hadi lan oradan.
İşte bu ada var ya.
U F O aldı böyle bak şimdi.
Ne laneti? Lanetli ada değil. Kerametli ada lan burası.
Hadi lan oradan. Adam, adamın biri U F O'lu
Tabii lan manyak.
Kerametli adam.
atacak şimdi sana.
Kerametli ada burası.
Gel abi.
Beni al.
Anam!
Az daha beni aldı.
Yanımızda <laughs> yanımızda yanardağ çıktı lan.
Geliyor.
Kaçın oğlum.
Nazar.
Hayır beni aldı. Beni aşağı attı.
Aha!
Hayır
Berk'i tuttular.
Be- bırak lan o çocuğu hemen.
hayır hayır.
Geri zekalı U F O. Şimdi o U F O'nun canını okuyacağım.
Kurtuldum. Kurtuldum.
Aa, öldü.
Az kalsın kafa atıp öldürecektim. Patlatacaktım U F O'yu.
Sıç.
Ben kurtuldum.
U F O'cu öldü yalnız.
Kafa atacaktım. Kafa U F O'cu öldü bak. Gördün mü? Korkuttum onu. Zıplama dıngıldağımı takıp zıpladım dostum. Şimdi ada değiştirin. Artık ada değiştirme
Geliyor.
Zıplamada ada, zıplamada adaya git.
zamanı. Aa!
Zıplamada adaya sola git, sola.
Hayır dur. Kay, kayla, kaymalı ada.
Yanan yere git.
Kaymalı ada.
Yanan yere keramet vardır Ercan amca.
Orada fazla zıplamayalım.
Kerametli ada burası.
Kırılır.
Zıplayıp kıracak şimdi lavuk.
Kırılır orası.
Keramet kokusu alıyorum ben burada. Gelin buraya dostlarım.
İyi ki ateşli yere gitmemişim baksana.
Dostum. Bura kerametli ada. Lan!
Luk.
Gel gel Berk, gel yanıma gel. Bu ada, bu ada var ya bu ada. Of. En süper ada bu oğlum.
Dersek ne yapacağız?
Lanetli değil burası. Hissediyorum.
Şimdi ahtapot getiriyormuş bize.
Hissediyorum dostum bak. Hissedebiliyor musun sen de? He Berk? Bak ben hissediyorum.
Evet hissedebiliyorum.
Bu ada güzel, sağlam.
Kafana şey.
Oy! Yan tarafımızda şey çıkmış. Hemen burayı terk etmeliyiz. Lanete uğrayacağız dostum. Bekle su gitsin. Koş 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 koş. Dostum. Tamam burası güzel. İyi mi burası? Hissedebiliyor musun? İyi mi?
Yine baga
Hissediyorum.
Tamam. Sen hissediyorsan iyidir kanka.
Burası güzel bir adam.
Buradayız.
Ben bir bok hissetmiyorum buradan. Çok kötü şeyler hissediyorum.
Burada şey çıktı. Şuradan hmm,
Evet. Hissedebiliyorum. Hissediyorum dostum.
U F O çıktı. Ercan abi.
Ha, U F O.
Ne var?
U F O var.
Alın onu.
Ne? U F O mu?
Kameraya.
U F O, U F O! Anam U F O! Al dostum Berk. Herkesi suya at oğlum. Anam
Oh, başka bir aldı.
İşte başka biri aldı.
başkası bindi oğlum. Kaç.
Adamın üstündeyim ben.
Üstünde kal, sakın dikkat et. O salak sizi düşürüp öldürmesin. Su yok olana kadar. Anam çocuğu tuttu Yusuf'u. Anam! Anam düşeceğiniz. Anam atla üstünden atla.
Bir daha U F O çıkarttı.
Ulan U F O'lar uçuşuyor lan burada. Uzaylılar bastı. Dıngıldak zıplığa gidersen beni de alamazlar diyecektim. Aha öldü. U F O'cu öldü. Anam!
Öldüm.
Aa suya attı beni şerefsiz. Şerefsiz.
Evet, yine bir adada uyandık dostum. Berk. Hangi ada?
Hı.
Hissettiğin adayı söyle bana. Çabuk çabuk ama çabuk. Su geldi ya. Geç kaldın. Anam cam orası, sakın zıplama, kırılıyor dostum.
Vallahi ben
Evet cam.
biliyorum kırıldığını.
Cama sakın gel. Berk.
Anam Berk aldı.
Aa!
Berk.
Tuttu beni.
Kurtuldun kurtuldun, tamam ben o adaya geliyorum.
Oh!
Orası kerametli ada olmalı.
Çabuk Ercan abi.
Burası güzel ada. Burası, buraya gelin.
Anam saniyem kalmadı, saniyem kalmadı, bir dahaki ele.
Seviyorum.
Odanın ortasında durma.
Seviyorum.
Yanardağ çıkarsa bir anda öldürür kanka.
Evet.
Kenarında durun adanın.
<gasps> U F O var. U F O. U F O.
Öldü U F O, öldü. Aa, kafana U F O düştü lan.
Kafama U F O, U F O düştü, öldüm. Aa, bedava yiyecek.
Harbiden.
Şu su gelsin.
Kanka U F O bitecek şimdi. Bitecek, in U F O'dan. Adaya git, adaya.
Ben öldüm.
Öldün mü kanka? Dedim U F O biter dedim.
Yok ben ölmedim.
Aman tanrım, fırtına.
Ben ölmedim Ercan abi.
Suya attı beni. Ben öldüm kanka.
Taş düşecek taş.
Kafamıza daş düşecek dostum.
<laughs> Kafanıza taş düşecek.
Dostum dostum bir tane geliyor bu tarafa. Ama yok oldu. Tamam, kurtulduk.
Hadi herkes ölsün. Hadi herkes ölsün. Ah be, kimse ölmedi.
Yok.
İşte buraya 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 ortaya. Şimdi bunları ben uzay gemisiyle yok edeceğim dostum.
Keşke orada
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şuradan inventörden uzay gemisini buraya atıyorum.
ben de kim?
Ve bir, bir dahaki ele uzay gemisiyle yok edeceğim onları.
Koydum.
Anam! E, e, el bombası var Leop'ta. Patladı patladı patladı. Sorun yok.
Benim bin sekiz yüz seksen beş T L'm var.
Bak su geldiği gibi böyle yapacağım. Şu elemanı değil de yanındaki elemanı almaya çalışacağım. Dikkat et. Aldın mı?
Aldım abi, bırak. Ben de geldim oyuna.
Aldın mı bu lavuğu?
Evet abi.
Bekle, su gelene kadar bekleteceğim şimdi onu. Su gelince söyle.
Abi öldü.
Abi benim sesim geliyor mu?
Ercan abi.
Benim sesim
Ercan abi. Roblox'ta ismin ne?
Oho! Budur işte dostum, ikimiz kaldık. Garanti Roblox'ta ismim Beter Adam iki.
Tamam.
Kılıcı alamadım.
Dostum.
Ercan abi benim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor kanka. Dostum ikimiz kaldık, ikimiz. Canını okuduk onların. Aman tanrım, kilitli adaya düştüm.
Aman ya lanet.
Ama şey çıktı, hemen ışınlanıyorum ama dur.
Aha uzaya gel.
Şu ada yok olsun ha. Ada yok oldu. Oha, aynı yere ışınlıyor baksana. Şimdi değişti dostum.
Hayır.
<laughs>
Kayra oğlum sizin burada ne işiniz var?
Oy.
Ben de öldüm.
Boş ver, ikinci oldum.
Ama birinci oldum.
Aynen aynen. Devam et devam et. Boş ver.
Evet.
Oh yeah diyorum dostum. Bir tane görünmezlik, bir tane şey verecekmiş. Güzel.
Evet.
Aa, beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Anam şeker çocuğu bırak hemen yerine.
Aha. Ya geldim.
Bırakın, bırakın onu.
Anam şeye bıraktı seni, pervaneye.
Bırakın onu. Hayır, hayır, hayır. Bize geliyor, bize geliyor.
Dur dostum dostum dostum. Zıplama yerleri her zaman temizdir.
Hayır hadi.
U F O'dan da kurtuluyorsun.
Hayır hadi. Hadi düş.
Ses geliyor mu?
Aman tanrım, kafamıza top geliyordu. Aman tanrım, bir tane daha.
Geliyor mu? Ses geliyor mu?
Aha, aha.
Ya.
Ucuz yırttık.
Ses geliyor.
Gel şuna kaçalım kanka.
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geldim, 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 geldim.
Geldim geldim geldim.
Kankalar buna gelin kankalar.
Ha bize, bize, bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Aa beni yiyor. Beni yiyor. Beni yiyor.
Evet dostum, şansımız baya güzel gitti. Ben ya ben bir U F O çıkaracağım. Bir elde ayakta durursak U F O çıkartıp hepsini öldüreceğim koçum. Bekliyorum burada.
Tamamdır.
U F O çıkartacağım şimdi.
Helal be.
Bize geliyor lan bunların hepsi. Tüh ya. Şimdi U F O ile alamayacağım ben bunları.
Hayda.
Ama yine de alırım ya, dur.
Aa bana vuruyor, ölüyor.
Aa beni, beni kes. Hayır.
Ölüyor.
Beni, beni kestiler.
Dostum hareket edemiyorum U F O ile.
Beni kestiler.
Kesiyor abi, kesiyor beni, yardım et.
Kesti, ö- öldük biz abi.
Aynen öldük. Hayra öldün mü?
Adam kılıcıyla bizi gebertti be.
Vallahi ya.
Aa, beni de U F O'nun içinde öldürdü köpek herif.
Kılıcı var mı?
Aşağılık pislik. Pislik.
Ama içinden geçiyor.
Down, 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 down. En tehlikesiz biziz.
Yerin altına girdim.
U F O saldırılarından kurtulabiliyoruz. Onun dışında
Elmas gelmiş bana. Elmas gelmiş ama ne yapayım?
Vallahi vereceğim.
Oho.
Aşağı düşeceğim.
Efendim?
Abi kılıç yerde, abi kılıç yerde.
Hayır beni kesecek.
Kaç kaç Recep. Aman öldürdüler Recep. Buraya gelebilir o lavuk.
Recep öldü.
Bıçaklı lavuk buraya gelebilir.
Evet ya. Kötü oldu.
Dikkat edin. Dur, hiç kıpırdamayın. Dikkatini çekmeyelim. Aman onlara kaynadı.
Bu elmas mı ne?
Abdül. Kaç Abdül.
Yok.
Az sonra yok olacak. Az bekle.
U F O var, U F O, U F O var.
U F tamam aldım.
Ah, beni öldürdü köpek herif. Nasıl yok olmadı elindeki ya?
Ya, aa hayır.
Ya yok olacak diye bekledim dostum ben ya. Dostum zor hayatta kaldım be.
Ee,
Oho, yeah.
Severim ha.
Anam. Anam.
tamam.
Dostum bunu hemen kitlemeliyim birine.
Nasıl?
Evet.
Kitledim ona, kitledim çocuğa. Aa, ben niye öldüm lan?
Ya.
Kafama yanardağdan top düştü.
Kafana bomba düştü.
Allah, biri ona giderse bittik.
Dostum hemen zıplamaları ayarlayın. Bak gidiyor birisi, gitti.
Ya ben de zıplamıyorum. Benim
Birisi U F O aldı dostum.
Aha aldı biri.
envanterimde yok ya.
U F O aldı.
Aldı biri.
Aha indi.
Kullanamıyor.
Başka birisi bindi ama zamanı doluyor.
Aa gitti gitti. Hayır.
Zamanı korkmayın.
Tamam.
Bize geliyor direkt.
Gelecek. Bize geliyor, bize geliyor.
Zıplama alın, zıplama alın.
Hayır. Kayra git.
Zıplama alın dedim ya, zıplayın dedim ya. Zıplayarak kurtulun şu salaktan.
Bomba. Ben bomba istemiyorum. Bomba istemiyorum.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Dostum birisi bombala patladı. Kimdi o?
Ben. Ben patladım ya.
Ben korktum, korkturttun beni daha.
Bana bombayı verdiler.
Sadece üç tane düşmanımız var. Herkese birer düşman düşer.
Evet. Şimdi Kayra burada.
Herkese birer düşman.
Aynen.
Bir tane U F O çatlatıyorum ben.
Tamamdır. Aa tamamdır.
Ve canlarını okuyorum onların.
Bu, bu adaya gelme. Bu adaya gelme.
Yakaladın mı?
Tamam. Evet yakaladım.
Bekle, su gelsin, su gelsin. Bıraktım. Anam kız suda koşuyor lan.
<laughs>
Hayır.
Abi sende kaç tane
Hayır ya. Ben öldüm ya. Lanet olsun.
Bana bomba veren kim verdiyse artık
kaç tane
Ne?
yazıklar olsun.
Dostum kaç kişi kaldı? Bir tane sarışın kız kaldı lan.
İşim var sana Mete. Ne yaptın?
Bu öyle biz alıyoruz dostum. Oh yeah.
Yardım alabilir.
Aman tanrım.
Tap.
Hayır.
Hani şundan.
Öldüm ya. Üçüncü oldum dostum. İkinci biriniz olacak ve birinci biriniz olacak dostum. Evet dostum, dans ediyor muyum orada? Evet dans ediyorum. Üçüncüyüm ama.
Ercan abi
Yapabiliriz, korkmayın.
bomba bana geldi, adamdan kaçtı.
Seç.
Ne oluyor lan yine?
Hayır ne geldi göre göremedim. Göremedim.
Lan kim vuruyor?
Ne yapacağız burada?
Kim? O!
Hayır.
Aa!
Kim vuruyor lan?
Bana kılıç.
Oğlum birbirinize dalmayın.
Hayır.
Birbirinize dalmayın.
Hayır, hayır. Öldürme, öldürme.
Oğlum niye dalıyorsunuz birbirinize?
Öldürme.
Ya salak mıdır nedir ya?
Öldürme.
Aa ben niye öldüm lan? Yanardağ çıktı.
Ya bu ne?
Oha.
Öf ya.
Kızın kıçındaki don güzelmiş lan.
<laughs>
<laughs> Koşturun şunu, koşturun, koşturun şunu.
Kaçıyor.
Bak kız bizden kaçıyor oğlum.
Çok yükseğe zıplıyorum.
Recep gel, en yakışıklımız Recep. <laughs>
Hadi. <laughs>
Lan az. He kız şimdi bindi U F O'yu fırlatacaksın zaten.
Kız mı o?
He.
Lan U F O'ya binmiş bu.
Evet.
Berk'i aldı bak.
Berk seni yapıştı, sana yapıştı oğlum.
Sana geliyor. <laughs>
Ben alacağım şimdi onu.
Ha sıçtı, U F O'm gitti yalnız.
Hayır, tuttu beni. Tuttu beni.
Ya zıplayıp durmasana da.
Öldürdü beni.
Ha kız bindi senin U F O'na.
Tamam ben de içindeyim. Salak kız, in şundan.
Kayraymış.
Ya bak yoluna gitti vallahi U F O. U F O kodlarını
Kız, kız
Kız öldü, kız öldü.
falan yazdın mı?
nerede? Kız kız.
Kız öldü.
Öldü o.
Öldü mü?
Öldü.
Evet.
Ölmüş sen de öl çabuk.
Bizim Berk'i öldürdü lan o.
Öldürdüm kızı.
Çok fena yapacağım oğlum onu. Şimdi daha çok sıkıştıracağız.
<laughs> Sıkıştırıyorum.
<laughs>
Ya.
Hadi gösterelim.
Sıkıştırın, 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 sıkıştırın. Sıkıştırın, adadan kaçamıyor ne de olsa.
Kullanacağım.
Sıkıştırın.
Abi çekil.
Aa, fırtına! Aa, aa! Kurtuldum lan ben.
Kızı da
Ben
Kız da
aa, kız da öldü.
kurtulamadım.
kurtuldu, Recep öldü. Dostum bir uzay gemisinde canlarını okurum onların. Bak şimdi. İki tane iki kişi değil mi onlar? Tamam, o şimdi sevindi kılıncı aldım diye. Kılıncı aldım diye sevindi.
Öldü.
Öldüm! Anasını satayım, öldürdüler lan beni. Ulan öldürdüler ulan.
Ya oğlum ya çok şanslısın. U F O çalışmadı. U F O U F O kodunu
Niye, niye basamıyorum U F O'ya?
Bilgisayar oynayacak da telefon yok.
U F O kodunu falan yazdın mı sen?
Yazdım tabi.
Evet.
Kızın yanına git.
Evet.
Kız yanına git.
Sıkıştır dostum, sıkıştır. Türk erkekli.
Evet.
Ah!
Oho! Oho! Döv onu, parçala onu.
Ne yapıyorsunuz siz?
Oho! Hadi be, sen de öldün.
Çarpıldı da.
Boş ver, öldürdün onu dostum.
Öldünüz.
Kaç kaç kaç.
Yok lan, bizim pro aldı.
Pro almış.
Pro doğru onları, doğru.
Kaç oğlum, beni öldürme.
Ha, doğru doğru.
Doğru.
Buraya buraya gel, buraya gel.
Helal helal pro.
Kadını aşağı atalım, aşağı atalım.
Aman tanrım, fırtına çıktı orada.
Kim öldü?
Kadını aşağı atalım.
Aa Recep.
Hayır.
Recep öldü Recep.
Aha U F O var, U F O.
Aldın mı? Bakın bakalım şuna. Altımda adam var mı?
Ya.
Evet.
Abdülselim. Ha, Kayra yapmış ya.
O da
Ben kullanıyorum. Ben kız değilim.
Kerem ne oldu?
Bak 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 şurada şurada. Yakalayın yakalayın.
Dostum bir tek. Dostum son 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 kişi.
Yakalayın.
Bu oyuna inşallah daha farklı kodlar
Koşturuyoruz.
Son kişi dostum.
da gelir ya. Bunlar yetmiyor bana.
Aman tanrım, kılınç alacak. Dostum.
Şimdi bizi report etmiş.
Ne veren kodunu ya.
Dı. Tiplere ayırdı.
Öldü. <laughs> Biz kaldık dostum.
on dördüncü on, on dört.
Birinci olmuşum, birinci. Oh yeah.
Ben sekizinci oldum.
Dostum birinciyim. Hemen dans ederken kendimi...
Ben on dördüncü.
Oo bak burada kim varmış?
<laughs> Nasıl düşebildin aşağı kanka?
Ercan abinin önünü kapatıyor senin kanatların Berk.
Tamam tamam hadi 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 hadi, hadi. Millet şimdi bir de şey biter. Zaman biter. Aman tanrım bitti, hemen söylemeliyim.
Bitti zaten.
Ay sıçayım be, bir sürü şey çıktı. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.
Like, like atmayı unutmayın.
Bütün kankalar burada. Evet, bütün kankalar burada.
Evet.